Değerli izleyiciler, programımızda Kayserilerin evlilik töreniyle devam ediyoruz. Kayserili genç çiftler Hanim ve Recep'in düğün töreni görülmeye değerdi. Şimdi düğünden renkli görüntüler, röportajlar. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Kemal Alas. Kayseri Yahyalılıyım.
Kaç yıldır buradasınız?
20 yıldır buradayım.
Şu anda oğlunuzun düğün törenindesiniz. Neler hissediyorsunuz?
Allah herkese bu güzel günleri nasip etsin. Çok güzel bir duygu, güzel bir şey.
Kaç çocuğunuz var?
3 tane.
Allah bağışlasın. Diğerleri evlendi mi, evlenecekler mi?
Kızım evlendi. Yanımda, torunum da yanımda duruyor. Oğlum bir tanesi daha küçük. O da 10 senesi var herhalde. İlk önce anneme, bütün biraderlerime ve kaynanam, kayınbabama selamlarımı söylerim. Onlardan burada olmasını çok isterdim ama nasip değilmiş.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Özden Alas.
Neler hissediyorsunuz? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Mutluyum, çok mutluyum. Allah'ım bu mutluluğu herkese nasip eylesin.
Bu arada torunu da kucağınızda.
Camda, evet.
Türkiye'dekiler görmediler herhalde.
Görmediler, ilk kez görecekler televizyonda.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Teyzesiyim, Öznur Deveci. Türkiye'ye herkese selam söylüyorum.
Bu mutlu günde şimdi gelin hanımın annesi ve babasından görüşleri alacağız. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben gelinin babası Mehmet Yavuz, Kayseri Kermelik köyündenim. Bu mutlu günümüzde bizi de yalnız bırakmadığınız için sizlere Kanal 7'ye çok teşekkür ediyoruz.
Bizler sizlerin sesi olmaya devam ediyoruz. Neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz? Kızınızı evlendiriyorsunuz.
Çok mutluyuz. Çok güzel misafirlerimiz kalabalık. Çok neşeliyiz. Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan misafirlerimiz geldi. Yeğenlerim.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben gelinin annesiyim, Güleser Yavuz.
Siz neler söyleyeceksiniz bu mutlu günde?
<clears throat> Ben de ne diyeyim, ömür boyu mutlu olsunlar. Çok mutluyuz. Allah huzur geçim versin.
Merhabalar. Ben de gelinin abisi, ismim Ali Yavuz. Bu mutlu günde sizlerle aramızda görmekten çok mutluyuz. Allah razı olsun hepinizden de. Bu sayede Türkiye'deki yakınlarımız da inşallah düğünümüzü görecekler.
Amcasının oğluyum ben. Ben Münih'ten geliyorum.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Almanya'da mı düğünler daha güzel, burada mı?
Ya şu anda gördüğüm kadarıyla burada daha neşeli, daha bir ne bileyim canlı diyeyim yani. Burası oraya biraz daha ağır basar.
Ben de Kayseri Özvatan'danım. Arkadaşımın düğününe geldim, kızının düğününe geldim.
Nereden geldiniz?
Parndorf'tan, Viyana dışından, evet.
Viyana dışından geldiniz. Neler söyleyeceksiniz düğünle alakalı?
Vallahi ne söyleyelim işte. Türkiye'deki aynı örf ve adetlerimizi burada aynen uyguluyoruz, eğleniyoruz. Hep beraber arkadaşlarla güzelce.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İyi günler, ben Hanım Alas.
Nerelisiniz?
Kayseriliyiz.
Kayserilisiniz. Bugün mutlu gününüz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Ya mutluyum. Allah bütün genç kızlara, yani herkese hayırlı kısmetler nasip etsin.
Ben Alas Recep.
Peki Recep Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Bugün gerçekten mutlu gününüz. Şu an Köşk Düğün Sarayı dolu. Neler hissediyorsunuz?
Bütün bekarlara nasip olsun ilk öncelikle. Bütün misafirlere hoş geldi. Buradan dedemgile, Türkiye'deki herkese selam söylüyorum bol bol.
Bu arada ben hemen unutmadan YouTalk Türk açılış paketini size takdim ediyorum. Türkiye'ye sevdiklerinizle 5 sentten itibaren konuşabiliyorsunuz. Artık Türkiye'deki sevdiklerinizle her zaman YouTalk Türk'le konuşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, davetlilere soruyoruz. Bakalım düğünü nasıl bulmuşlar. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Yılmaz. Düğün muhteşem, çok güzel, her şey dört dörtlük.
Ben Mahmut Ergin. İşte 2 hafta sonra inşallah bizim de böyle bir vesileyle düğünümüz olacak. Sizlerin sayesinde eşe dosta duyuracağız inşallah.